Ölümüne gazetecilik. Dünyadaki cehenneme dönen Gazze'de kırk sekiz gazeteci de öldürüldü maalesef. İsrail'in katliamını dünyaya duyurmak için ölümle kol kola görev yapan A T V ve A Haber ekibi tanıklıklarını anlatmış. İşte hemen yukarıda Emine'yi görüyorsunuz. Ee, A Haber'in e, en önemli muhabirlerinden biri Emine Kavasoğlu diyor ki tanık olmak çok zor ama zulmü dünyaya aktarmalıyız ve bizim haber merkezimizin yine çok çalışkan muhabirlerinden sevgili Özlem Özlem Aktay da diyor ki Gazze artık bir çocuk mezarlığı, buna yürek dayanmıyor. Ve elbette o muhabirlerle birlikte o görüntülerin sağlıklı bir şekilde hepimize iletilmesinde rol oynayan, canlarını tehlikeye atan diğer kahramanlar da hiç şüphesiz kameramanlar. Onlardan biri Arif Soner Kalkan, İsrail askerlerinin tepkisel tavırlarına biz de maruz kaldık diyor. Bir diğer kameramanımız Niyazi Kurt da en zoru yitip giden hayatlara şahitlik etmek demişler. Vallahi günlerdir oradalar, Allah yardım etsin hepsine. Umarız tez zamanda zaten o acılar sona erer, sağ salim geriye dönerler. Hepsini çok özledik.